Hepinize hayırlı, huzurlu, bereketli Ramazanlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün bir kargo geçti elime. Bugün açmak nasip oldu. Hatta sıcağı sıcağına kargo poşetinden çıkartır çıkarmaz sizlere göstermek istedim. Birçoğunuz bana soruyorsunuz internetten güvenilir yazma eşarp alışverişi yapabileceğimiz bir site var mı diye. Ben daha önce çeyizim nokta buti nokta net internet sitesinden iplik ve yazma alışverişi yapmıştım. Bu sefer ikinci kez alışveriş yaptım arkadaşlar. Ve şu an karşımda görmüş olduğunuz, yani sizlerin de bu görmüş olduğu yazma, eşarp ve şalım e, bugün e, elime ulaştı. Dün elime ulaştı çok şükür. Bugün de açmak nasip oldu. Sizlere de tavsiye etmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki şu günlerde evde kalıyoruz ve dışarıya çıkamıyoruz. Oturduğumuz yerden yazmalarımızı, ipliklerimizi, eşarplarımızı ayağımıza kadar sipariş edebileceğimiz, üstelik kapıda ödemesi de olan bir internet sitesi arkadaşlar. İkinci kez alışveriş yapıyorum ve gerçekten de çok memnunum. Şöyle sizlere de desenlerini göstermek istiyorum. Birbirinden farklı model ve çeşitler var. Boncuklu eşarplar, şallar, düz renk yazmalar, birbirinden farklı markanın, birçok markanın oyalık eşarpları var arkadaşlar. Zaten burada da seçtim, size de göstermek istiyorum. Hani sitede görüp acaba nasıldır diye merak edebileceğiniz ürünleri seçtim ve sizlere de inşallah göstereceğim. Mesela şu paydar ipek yazmaları tavsiye ediyorum. Ben videolarımda da çok kullanıyorum arkadaşlar. Yani güzel tığlanıyor, yumuşacık tülbent. Şunu ilk kez aldım. Elit ipek, merak ettim nasıl diye. Bunu da deneyimleyip sizler için oya yapacağım üzerine ve fikirlerimi söyleyeceğim. Burada da birbirinden güzel koton eşarplarım var ve şu ara kısımlarda da e, oyalık yazmalarım var. Hepsini size tek tek göstereceğim. Bakın şöyle e, böyle pullu eşarp var. Sonra altın, altında e, oyalık yazmam var. Bu şekilde arkadaşlar bunların hepsini sizlere göstermek istiyorum ve sayfadan da bahsetmek istiyorum. Ee, İnternet sitesine girip nasıl sipariş verebilirsiniz onu da göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız geçen videolarımızda biraz sıkıntı yaşamış, internetten e, sipariş verirken zorlanmış. Ben size göstereceğim nasıl sepete eklenir, nasıl siteye gireriz. Bunları da göstereceğim arkadaşlar. Şuradaki eşarpların modellerini merak edenler varsa bu videoyu sonuna kadar izlesin. Haydi hep beraber e, bunların detaylı incelenmesine ve e, nasıl olduğuna, desenlerine hep beraber bakalım. Bu arada fiyatları da çok uygun, kampanya var arkadaşlar. Ramazan ayında oturduğunuz yerden hepsini sipariş verip ayağınıza kadar e, gelmesini sağlayabilirsiniz.
Hepinize merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Beraberce videomuzun e, geri kalan kısmına geçelim.
İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Hayırlı, huzurlu, bereketli Ramazanlar diliyorum hanımlar.
Evde kaldığımız şu günlerde oturduğunuz yerden alışverişinizi yapabileceğiniz, tuhafiye alışverişinizi yapabileceğiniz şahane bir site size e, önermek istiyorum. Çünkü bu siteden geçen haftalarda sipariş aldım. Sipariş verdim pardon. Çok memnun kaldım. E, sizlere de tavsiye etmek istiyorum. Oturduğunuz yerden kapıda ödeme kolaylığı ile ipinizi, yazmanızı, e, eşarbınızı, şalınızı, her şeyinizi alabileceğiniz bir tuhafiye sayfası arkadaşlar. Çeyizcim butik nokta net internet sitesi. Ee, şimdi geçen haftalarda da alışveriş yapmıştım. Yine böyle bir video çekmiştim. Çok fazla soran olmuştu. Hem Instagram sayfamızda hem de YouTube e, kanalımda, yani burada. Tekrardan alışveriş yaptım ve bu sefer farklı farklı modellerde, desenlerde yazmalar, eşarplar aldım arkadaşlar. Şal aldım, düz renk yazma aldım, oyalık yazma aldım, flamlı e, koton eşarp aldım. Bunların hepsini size göstermek istiyorum. Sitede daha fazlası var. E, aklında soru işareti, soru işareti olan olursa bu videoyu izlesin, ona göre siparişini versin derim. Ee, inşallah elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle çok çok uygun fiyatları var arkadaşlar. Tuhafiyelerdeki fiyatların neredeyse yüzde yirmi beş otuz indirimli hali diyebilirim. Belki de daha fazla. Ara ara kampanyaları da oluyor. Stokları çok çabuk tükeniyor. Gördüğünüz ürünü istiyorsanız hemen sipariş edin derim. Ee, uygun fiyatlı bir site arkadaşlar. Zaten size nasıl gireceğinizi de göstereceğim. Öncelikle şuradaki yazmaları bir e, kenara koyayım. Sırasıyla başlayalım arkadaşlar. Pardon, bir de şunu söylemek istiyorum. E, buradaki yazmalarım koton, flamlı eşarplar. Bakın şöyle e, simli, e, pullu bir eşarbım var. Şöyle kenarları boncuklu bir eşarp var. E, bu ortadakiler düz renk arkadaşlar. Payidar ipek ve elet ipeğin düz renk poşetli yazmaları. Şuradakiler oyalık e, yazma. Altında da dikişli yazma var. Şurada arkadaşlar şal. Sitede birbirinden farklı e, tuhafiye ürününü bulabilirsiniz. Ben hemen size e, yazmalarımı göstermeden önce siteye nasıl girebileceğinizi göstermek istiyorum.
Hanımlar, öncelikle yazmalarını detaylı bir şekilde göstermeden önce çeyizcim butiği nokta net internet sitesinden bunları nasıl alabilirsiniz? Nasıl sipariş edebilirsiniz? Siteye nasıl girebilirsiniz? Bunu size göstermek istiyorum. Şöyle elime tabletimi aldım. E, Google'a girip siteyi aratıp nasıl sipariş verebilirsiniz onu göstermek istiyorum. Çünkü birçok kişi beğeniyor, seçiyor. Sipariş etme noktasında sıkıntı yaşıyor. Onu size göstereyim arkadaşlar. Sonrasında bunları detaylı olarak e, açıp size bahsedeceğim. Dokusundan, kalitesinden, nasıl olduğundan bahsedeceğim. Tüm samimiyetimle arkadaşlar. Şimdi tabletimi aldım ben şu şekilde. Çeyizcim Butiği yazıyorum. E, fazla tableti yakınlaştıramıyorum çünkü yansımadan kendim görünüyorum. Çeyizcim Butiği yazıyoruz Google arama butonuna. Sonrasında bakın zaten çıkıyor şurada Çeyizcim Butiği yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Bakın ilk sırada zaten site çıktı. Şu şekilde gösteriyorum. Çeyizcim butiği nokta net. Bakın şuna şu şekilde. Şimdi site karşımıza çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi şöyle arkadaşlar.
Şöyle oyalık yazma kategoriler var bu şekilde. Aşağı doğru iniyorum. Flamlı eşarp, boncuklu yazma, eş, yeni sezon eşarplar, şallar, bu şekilde kategorileri var arkadaşlar. E, sitede zaten şu kısım yukarı kısımlarda da e, yazıyor. Mesela eşarp, şal, oyalık yazma, flamlı eşarp, tek renk poşetli yazma, doksan santim poşetli yazma sırasıyla ayırmışlar dikişli yazma diye. E, ve ek giriş sayfasına da zaten koymuşlar arkadaşlar. Sizler de bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan bu şekilde girin. Bakın böyle basıyorum, sayfası açılıyor ve şu şekilde kategorilerle birlikte yazmalar çıkıyor. Fiyatları yazıyor. Bakın dokuz lira. Ee, dediğim gibi tuhafiyelere göre çok çok daha uygun. Ben buradaki şu kısımdaki eşarpların fiyatları dokuz, on, on lira civarı. Yani çok da bir şey değil. Tuhafiyelere göre bahsediyorum. Tuhafiyelerde bunlar on beş, on altı hatta yirmi liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Bakın şurada desenleri istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Aşağı doğru kaç tane desen varsa e, rengine göre, modeline göre çıkıyor arkadaşlar. Mesela e, ben şunu beğendim diyelim ki şunu almak istiyorum. Tıklıyorum. Bakın burada detaylı olarak e, görsel bir şekilde çıkıyor resmi hepsi. Şöyle tıklayayım. İnternetim biraz yavaş. Bakın böyle yakından da görüntüsü çıkıyor. Şu çarpı işaretine basıp kapatıyorum ve ben bunu sipariş etmek istiyorum diyelim ki nasıl sipariş edeceğim onu göstereceğim arkadaşlar. Sepete ekle butonu var. Şurada sepete ekle diyorum. Bakın bu şekilde ürününüz başarıyla alışveriş sepetinize eklendi diye bir yazı çıkıyor. Bu şekilde. Bakın ben bir tane ürün alacağım diyelim ki ödeme için devam diyorum. Bakın site açılıyor. Hemen burada bilgilerimizi istiyor. E, kargo için isim, soyisim, adres, telefon ne gerekiyorsa yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bakın bu sayfayı dolduruyorsunuz. Kafanız karışmasın. Tane tane ürün var.
Burada seçtiğiniz
Hepsi e, faturalı bir şekilde ayağınıza kadar geliyor. Sipariş oluşturma sayfası bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz kapıda ödeme ile de alabiliyorsunuz. Daha sonrasında eğer oldu ki aklınıza alışverişe devam etmek isterseniz de şu kısma basıp ana sayfaya geri dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. E, ve e, dediğim gibi sayfada göstereceğim şimdi.
seçtim, aldım, sayfada zaten hepsini.
Öncelikle buradaki koton eşarplarım. Bunları bir kenara koyuyorum. Sırasıyla başlayacağım şimdi arkadaşlar. Önce şu e, düz renklerden başlayayım. Payidar İpek yazmayı daha önce de kullandım. Sürekli kullandığım bir marka. Çok da memnunum. Bu e, markanın düz renk yazmaları şahane oluyor. Normal desenli yazmaları da efsane oluyor arkadaşlar. Bu şekilde e, sipariş vermek isterseniz siz sitede stokları bitmeden, tükenmeden alın arkadaşlar. Elit İpek diye düz renk yazma da varmış. Sitede yedi lira değil, daha farklı olabilir fiyatı, tam hatırlamıyorum. Girip bakarsınız fiyatlara arkadaşlar. Elit İpek. Ee, bunu ilk kez deneyeceğim. Deneyince zaten videomda da bahsederim. Size de söylerim nasıl olduğunu. Güzeldir diye düşünüyorum.
Evet. Bu arada site, sitede arkadaşlar iplik falan da var. Ee, yaz, yazma oyalamak için iplik de alabilirsiniz bu arada. Şimdi şöyle e, oyalık yazmamı göstereyim size. Siteden yine aldığım Yazmacım Soft. Bakın az önce de göstermiştim zaten. Yazmacım so- Yazmacı Soft markasının bir yazması. Hemen açıp bakalım isterseniz desenini. Ben de merak ediyorum. Bakalım sitede gördüğüm desende gelmiş mi diyorum ve gerçekten de sitede ne gördüysem birebir aynısı gelmiş. Bu arada ilk kez böyle bir marka gördüm ve yumuşacık arkadaşlar. Çok beğendim. E, kalitesi e, böyle güzel. Beğendim. Yani böyle bir tarif etmeye çalıştım ama edemedim. Güzel yani. Deseni de çok güzel. Buna inşallah gelecek videolarda şahane oyalar yapacağım arkadaşlar. Nasıl oyalar yapmamı istiyorsanız aşağıya yoruma yazın. Ee, sizlere bahsedeyim. Bu arada yorum kısmının yeri değişmiş. En alttaydı yorumlar. Artık yukarı taşınmış. Yorum yazmak için bulamayan arkadaşlar olursa e, söylemiş olayım. Bu da böyle bir yazma. Yine Berivan markasının yazmalarını merak edenler, siteden almayı düşünenler için de bir Berivan seçmiştim. Onu da göstereyim size. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bilindik çok e, favori bir desen. Bu şekilde deseni var. Çok güzel arkadaşlar. Capcanlı mavi renk. Yine yazmacı e, markasının dikişli eşarbı. Bu eşarpları oya yapmanıza gerek yok hanımlar. Direkt başınıza alıp takıp çıkabilirsiniz ya da böyle sevdiklerinize hediye olarak elinizde götürebilirsiniz. Hazır önümüzde Ramazanken bence siteden alışveriş yapmayı e, deneyin derim. Çünkü dışarı zaten çıkamıyoruz. Hiç olmazsa e, almak istediğimiz şeyler ayağımıza kadar gelsin. Bunun da deseni bu şekilde arkadaşlar. Çeyizim nokta buti nokta net internet sitesi. Bakın şu kısımda ve şu kısımda Instagram ve internet sitesi yazıyor. Buralardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben alışverişimi yaptım, memnun kaldım. İnşallah sizler de bir sıkıntı yaşamazsınız diye umuyorum. Bu şekilde bunun deseni. Hemen şöyle bir tane siyah almıştım. Bunun desenine bakalım. Şöyle açıyorum. Bunu da sitede gördüm. Ee, şu başak desenleri falan çok hoşuma gitti. Farklı geldi. Markası Simay. Ee, hepsi arkadaşlar dikişli yazma kategorisinde var. Bütün bu yazmaların hepsi dikişli yazma kategorisinde var. Oradan girip bakabilirsiniz. Çok da hoşuma gitti. Böyle e, yazın falan başıma takıp dışarı çıkabileceğim oyalamadan.
Başınıza takıp çıkabileceğiniz bir yazma.
Fiyatı da çok uygun arkadaşlar.
E, alışveriş.
Toptan alıp da e, sipariş edebiliyorsunuz. Kapıda ödeme kolaylığı, kolaylığı ile bu arada. Şöyle bir e, eşarp daha gelmiş.
Bu şekilde bunun da deseni. Ah, çok güzel arkadaşlar. E, bu yazmaları oya, oya yapmanıza gerek yok. Dikişli olduğu için, ama oya yapmak isterseniz de kenarını tığlayabilirsiniz. Ben bu yazmayı tığlamayı düşündüm şu anda. Sizlere bu yazmaya çok güzel oyalar yapacağım. Allah nasip ederse. Dikişli yazmalarımdan. Evet, bir de şurada şöyle bir dikişli yazmam var arkadaşlar. Bunun da desenini çok beğendim. Böyle farklı geldi bana deseni ve almak istedim. Sizlere de göstermek istedim. Hemen hemen her desenden e, seçip almaya çalıştım ki sizler de böyle canlı canlı görün sitedekinin aynısı mı değil mi diye. Şu ana kadar site, siteden ne sipariş ettiysem birebir aynı desen geldi. Şöyle Vertu markasının arkadaşlar. Fiyatlar da çok uygun. E, dikişli yazmalarım bitti. Şunu göstermek istiyorum. Sitede günlük başımıza takacağımız e, tesettürlü hanımların kullandığı şallardan var arkadaşlar. Şöyle bayağı büyük bu. Ben bu e, modeli beğendim. Bu oyalık yazma falan değil bu arada. Şöyle bildiğimiz şal arkadaşlar. Ben eşarp kullanamıyorum. E, şal takmayı daha çok seviyorum.
Bu şekilde.
Site, sitede bunun fiyatı da yine çok uygun fiyata. Girip bakabilirsiniz. Bu arada arka fondaki horoz sesi için çok özür diliyorum. Bahçeli bir evde oturduğum için maalesef horozun sesine müdahale edemedim. <laughs> Kusura bakmayın. E, bu şekilde arkadaşlar, bu da böyle bir şal. Teşekkür ediyorum kendilerine. Gerçekten ne istediysem birebir aynısını yollamışlar. Bu şekilde sitede böyle şallar da var arkadaşlar. Şimdi dikişli yazmalarımızı bitirdik. Poşetli yazmalarımızı bitirdik.
Şunlar var arkadaşlar.
Sırada bunların fiyatları tuhafiyelerde e, yani ben kendim bizzat gidip araştırıp sordum.
Şöyle.
on beş yirmi liradan aşağı değil arkadaşlar. Ama sitede çok çok uyguna fiyatı, toptan aldığınızda çok daha uyguna geliyor. E, bazen kampanyada oluyor. Siteyi takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir deseni var. Bunu seçmiştim. Böyle arkadaşlar. Markası Polo Craft'ın. Böyle. Hoş, güzel bir deseni var. Sevdiklerime hediye etmek için de e, dursun köşede lazım olur diye düşündüm. Beğendiğim bir model. Bunu da kenara koyuyorum. En çok beğendiğim, en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi de bu boncuklu, kenarı boncuklu e, eşarp oldu arkadaşlar. Pamuklu eşarp. Kenarı da bu şekilde, bakın çok güzel. Yani zaten e, boncuklu yazma kategorisi vardı. Göstermiştim videonun başında size internet sitesinden. Oradan bunun aynısını bulabilirsiniz. Ama acele edin, stoklar bitiyor arkadaşlar. E, benden söylemesi. Bunu çok beğendim. Eğer alacak olursanız bundan, hatta bu rengini sevdiyseniz bizzat aynısını da almanızı tavsiye ederim. Direkt başına yap, e, tak çık, yani ütü bile istemez. Bir kere ütüledikten sonra yap tak çık yani arkadaşlar. Çok çok güzel. Böyle boncuklu e, eşarp düşünenler için. Bu arada bunların fiyatı da orada yine çok uygundu sitede. Beğeneceğinizi düşünüyorum. İnşallah. Şöyle göstereyim.
Böyle arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Favorim bu oldu. Diğerleri de güzel ama onu çok beğendim. Şöyle bir tane koyu yeşil tonlarında bir flamlı eşarp seçtim arkadaşlar. Kenarları bu şekilde. Zaten siteden daha önce de sipariş vermiştim. Hiçbir sorun yaşamadım. Yine ikinci kez siparişimi verdim arkadaşlar. Ne istediysem bizzat aynısı gelmiş. Çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Sizler de gönül rahatlığıyla kapıda ödeme ile siparişinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Kapıda ödeme istemezseniz direkt e, kartla da ödemenizi yapabilirsiniz ama güvenemiyorum ne olur ne olmaz diyorsanız kapıda ödemeyle de yapabilirsiniz. Ee, Instagram sayfası burada yazıyor. İnternet sayfası da şurada yazıyor. Ee, yani öyle arkadaşlar. Sizlere böyle aklınızda soru kalmasın diye hani anlatıyorum, gösteriyorum siteyi. Bir de aklınızda soru kalmasın diye detaylı bir şekilde anlatmak istedim. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Böyle. Bunun da deseni bu şekilde. Bu da çok güzel arkadaşlar. Evet, en çok beğendiklerimden bir tanesi de şu oldu. Rengi falan bej tonlarında böyle e, taşlı e, çok hoş bir eşarp. Hemen açıyorum bunu da arkadaşlar. Bu da pamuklu eşarplardan. Şöyle göstereyim. Polo Craft'ın.
Açayım.
Burası arka tarafı geliyor.
Böyle bir kere ütülediğinizde bir daha ütü istemez bu arkadaşlar.
Başınıza taktığımız zaman.
Hoş. Son bir tane kaldı.
Bu şekilde.
Bunu da size göstereceğim.
Çok güzel.
Bu da arkadaşlar Cenk markanın e, flamlı koton eşarplarından. Ben de bunu ilk kez gördüm ve gerçekten sırf merak ettim. Acaba nasıl? Cenk markayı hep bu zamana kadar e, oyalık yazmalarda gördük. Yazmalarda gördük. Acaba şöyle acaba dedim e, koton flamlı eşarplarda nasıldır? Bu arada tıpkı yazmalarındaki gibi mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bu da oyalık yazması değil Cenk'in. Şöyle direkt başımızı alıp takıp çıkabileceğimiz koton pamuklu eşarplarından, flamlı eşarplarından ve Cenk markada koton eşarp çıkarmış arkadaşlar, flamlı eşarp. Bunu da görmüş oldum. Eğer içinizde bilmeyen varsa bilmeyenler için de bu videoda öğrenmiş olurlar. Ben de bu site sayesinde gördüm Cenk markasının böyle bir eşarbı olduğu. Desenini inceleyelim. Deseni çok güzel arkadaşlar. Şöyle e, pudra pembe tonlarının hakim olduğu çok hoş bir deseni var. Bu şekildeydi. Benim aldıklarım bunlar arkadaşlar. Ee, ben çok memnun kaldım. Gelecek videolarda da zaten bu almış olduğum yazmalara oyaları yapacağım ve sizlere fikirlerimi, tecrübelerimi, nasıl tığlandığını, iyi mi kötü mü bahsedeceğim. İnşallah sizler de alışveriş yaparsanız memnun kalırsınız arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.